Evet, Helsinki'deyiz. Hiç soğuk değil. Abartmışız.
Şu anda biz hissetmiyoruz. Bakalım.
Şu anda hissetmiyoruz.
Dışarı çıkınca göreceğiz. Soğuk mu değil.
Ama tabii ki içliklerim olduğu için çok da sorun etmiyorum yani.
Olmayacak.
Yani evet, Helsinki'ye geldik. Hadi bakalım. 2 euro verdiğimiz 60 liralık şey. Şunu da dolduralım aşkım da.
Evet, aa, dolduruyor.
Bizim için mühim biliyorsun.
Hadi açsana.
O kendi kapanır herhalde ya. Arkadaşlar şimdi Finlandiya'ya, Helsinki'ye girdik. Yemin ederim tam bir saat sürdü şuradan geçmemiz.
Bir saat falan sürdü bak.
Bir saat. Adam böyle pasaportu alıyor. Üstünde bizimkiler güzel işçilik yapmışlar böyle mercekle bakıyor.
Mercekle bakıyor. Mercekle bakıyor falan.
Ondan sonra böyle orada cami resmi mi var ne var bilmiyorum. Hani böyle bir şey.
Cami ilgisini çekiyor.
Çifte minare var, ona bakıyor. Yemin ederim bu nasıl bir işti ben anlamadım ki ya. Yani sadece bize yapmadı bu arada da.
Ama sadece bize yapmıyor. Herkese yapıyor.
Yani herkese aynı tarife uyguladı ama yani bizi bitirdi ya.
Herkese.
Vallahi ya. Helsinki'ye gelirseniz pasaportta bir saat en az bekleyeceğinizi unutmayın.
Alacak.
Çünkü çocuk işini çok iyi yapıyor. İnşallah bize de nasip olur böyle iş yapanı.
İnşallah denk gelmezsiniz ona.
Teşekkür ederim. Aşkım. Evet, şimdi ne yapacağız? Vallahi bilmiyoruz.
Metroya gideceğiz.
<laughs> Şu an metroya gidiyoruz da nasıl gidiyoruz bilmiyorum.
Metro nerede? Biz neredeyiz?
Metro nerede Zehra?
Bilmiyoruz. Normal zaten, normal demek.
Normal Zehra değil mi? Normal.
Normali diyor ya. Lucy diyor ya normali.
Normal.
Normali. Lucy'nin normalisi.
Lucy'nin normalisi değil mi? Bu arada Lucy'ye teşekkür ediyoruz. Thank you Lucy. Oturma yeri yapmışlar değil mi? Oturma yerinden bile kısmışlar ha.
Koltuğa bakar mısın? Koltuk.
Lan var ya.
Koltuk yok. Bu ne ya?
Canını yediğimin memleketi ya.
Yaslanma yeri mi ne?
Vallahi var ya. Al.
Haydi git gel.
Şunu al da bir tuvalet kontrol edeceğim. Hem şu şekilde. Böyle kuruluyor elini bir bırakıyor. Gidiyor. Gitmiyor lan. Yani böyle yani. Aha gitti. Vay be. Saçma. Şimdi buradan metro bileti alacağız. İnşallah alabiliriz ya.
Niye alamıyorum?
Benim okuma yazmamız var. Hadi bakalım.
Helsinki'nin %80'i ormanlar, %20'si de suymuş. Denizler.
Bu bilgiyi nereden hocam şey yaptın? Sallıyor musun?
İnternetten baktım.
İyi de internetteki her bilgi.
Yani orman ve su aranan her şey mevcut.
Yani vücudumuzdaki işte %90'ı suya <laughs> yalanında olduğu gibi hocam. <laughs>
Öyle diyorlar hocam.
Diyorlar mı? <laughs>
Öyle diyorlar. Aa şu saat kulesi görmemiştim ben şöyle. Aa garın saat.
Ukrayna bayrağı asmışlar. Niye bilmiyorum da herhalde Ukrayna'ya destek için Ukrayna bayrağı mı asmışlar?
Finlandiya bayrağı öyle mi?
Yok, Ukrayna bayrağı da herhalde destek için asmışlar.
Ha. Ha.
Şu A101'de satılan şeyler değil mi Zehra ya?
Mavili beyazlı. Ha, A101 ha.
Saklama kapları.
Vallahi A101.
A101 ha.
Ay.
Burayı da Zehra şeye benzetti.
Hemen plastiklere gözüm gitti.
Nereye benzetti Zehra burayı?
Kızılay'a.
Kızılay.
<laughs>
He, burada ülke alanı pasajı zaten. Sadece şey yok işte. Haşörtmenciler yok burada.
Plus.
Evet. Bura kalacağımız otel. Neydi adı aşkım?
Kilo.
Gülo mu?
Kilo.
Evet. İngilizce. Tam Gürcü. Kapısı da çok güzel ya vallahi.
Ay şimdi fotoğraf çekelim.
Baksana abi. Nasıl girileceğini bir de bilmiyoruz ha. Zile basmıyor.
Osmanlı kapısı gibi.
Falan.
Çekiyormuşuz.
Şeker. Oh. Vallahi güzel bir giriş oldu da bakalım ne olacak bilmiyorum yani. Değişik bir yer. Biraz bulabilecek misin?
Nereye?
Şurada aşkım.
Minimal bir oda.
Evet, şu da misafirimiz. Allah aşkına odanın balkonuna bak. <laughs> Bu nasıl oda lan?
Güzel, temiz. Kettle'ı var.
Evet. Evet. Zehracığım sendeyiz.
Ya, romantik bir şehir. Karlı olması da çok güzel oldu bizim için. Çünkü kar da bir ekstra romantizm katıyor. Ama hava hiç düşündüğüm gibi soğuk değil. Yani Sivas Gültepe bunun 10 katı falan soğuk olabilir Emre Yılmaz.
Emre harbiden Sivas Gültepe vallahi buradan soğuk ha.
Hiç yani.
Neyse bu içlikler en azından Zehra
Hiç soğuk değil. En azından Sivas Gültepe'ye gittiğimizde kullanırız içlikleri.
sana veririm ya, hediye olarak veririm ya.
<laughs>
Senede bir kez geliyoruz ya. Sen şimdi kombiyi de yakmıyorsun ya üst katta. Orada giyer oturursun ya.
Aa, çok güzel. Burada Senato binaları var arkadaşlar. Bakın bütün Senato binaları. Bu parkın etrafında.
Bu yine değil Zehra. Yine olmadı ama olsun. <laughs>
Yok yok vallahi bunlar Senato binaları. Ben internette görmüştüm bunları. Bak şurada bunun ön tarafı mı o bildiğimiz?
Yalan yalan ha bunlar. Hepsi yalan. Evet, şehirde böyle vallahi çok güzel ulaşım için tramvaylar var ve gerçekten çok yaygın yani.
Burada %50 indirim varmış.
İstediğin her yere gidebiliyorsun.
<laughs>
Tabii Zehra'nın dikkatini sale çekti. Onu ilk öğrendiği İngilizce kelime. Sale. Yani ne demek Zehra?
O Türkiye'de de yazıyor sürekli. İndirim, indirim, indirim.
Hayır, senin öğrendiğin o yani. İndirim işte o önemli.
<laughs>
Çok güzel bir yer bence.
Sale yazmıyor muydu? <laughs> Ale diye bir şey yazıyor.
Evet, sale sığmamış herhalde.
Yo, başka yerde de görmüştüm.
Evet, belki de Allah Allah.
Böyle yazmışlar. Demek ki onların dilinde de böyle demek.
Demek ki harften de şey ettiler ya.
Olsun, biz gene de gözümüz oraya görüyor abi. İndirimi görüyor. İndirimli. Yani sonuçta da şeye geldim.
Ya baksana şehir işte o ana caddesi bura herhalde.
Aa, çok güzel şurası ya. Şu. Nerede o şey var?
Zehra çok gerçekten yağmur, kar da başladı şimdi.
Efendim?
Şöyle kar tepeleri var abi. Bayağı kar yağmış biz gelmeden bir iki gün önce. Helsinki Belediyesi çok iyi çalışmış. Karları buralara atmış. Tabii ufak tefek altyapı sorunları var. Helsinki Belediyesi hangi partide Zehra?
İşte o. Bana diyordu ki Kulübü en merkezi yeri internette bakarken görmüştüm.
Şimdi onu. Ne dedin aşkım? Evet arkadaşlar.
Kulübüde konaklayın.
Kulübi buranın en merkezi yeri.
Kulübe
Yani iki tane ana caddesi var gibi düşünün. Birisi Cumhuriyet, birisi Atatürk Caddesi. Yani o caddelerden bir tanesi Kulübi, semt veya şey gibi Kulübi Caddesi.
Kulübü Caddesi.
Evet.
Ama bu tarafa doğru da çok büyüyor.
Tabii çok büyük, büyük bir şey yani, bayağı bir 2-3 kilometrelik bir yol.
Baksana.
Yaklaşık yarım saattir yürüyoruz, hala yürüyoruz yani. Bu da ayı. Bu ayı gerçekmiş arkadaşlar. Burada ayı avlamak serbestmiş ilginç bir şekilde. Belli bir yılda belli bir oranda değil mi?
Geyik de.
Öyle geyik de avlayabiliyormuşlar.
Geyik de, geyik de.
Hani belli bir oranda, hani örneğin yılda işte 10 tane.
Aa, şu salatalıklardan alalım.
Bu oranların tamamı yalan ama yani böyle bir oran var ama tamamı ilginç.
Aa, deniz donmuş İso.
Şimdi
Deniz burası işte. Ah bak, çorbacı şurasıymış.
denize geldik. Yarın yüzeceğimiz deniz mi hocam? Burası yarın gelip somon çorbası içeceğimiz yer.
Bir gidip bakalım oraya gel.
Gidip bakacağız donmadan gidebilirsek. Evet, burası deniz. Baltık Denizi'nin koy yaptı. Bu da donmuş. Tekne de donmuş. Ne yapacağız abi? Onu çıkaramayız herhalde.
Ağustos burası.
O işte pazar dediğimiz yer bura. Yöresel ürünlerin satıldığı yer. Yazın şu tarafta da şu çadırların olduğu yerde de şey kuruyorlar. Bu açık hani böyle yöresel bir şeyler satıyorlar işte. Hani Kars peyniri, işte Gümüşhane pestili falan filan. Yani burada da işte geyik eti, geyik postundan yapılmış şapka falan satıyorlar. Şimdi yarın işte buradan bakalım alabileceğiz mi onları. Burada yarın geleceğimiz yer ama şu an 6'da kapanacağı için her şey bitmiş. Burada yarın meşhur somon çorbalarını içeceğiz, bakalım ne olacak.
Ha, şu çörek de vardı değil mi?
Şu çörek de vardı aynen.
Tarçınlı çörek de var.
9.7 euro tarçın çörek. O bura mıydı Zehra?
Aa, ne güzel şeyler. Burada da var. Hani bak şu. Şu tarçınlı çörek.
Bulamazsınız. O peynir de buraya.
Bu zaten küflü peynir değil mi?
Evet.
Bu küflü peynir gibi. Bu da şey değil mi? Bu da yöresel. Bunları sen getirtiyor musun abi? Kendin mi getiriyorsun?
Yok abi, bana bunlar ben kendim alıyorum. Ama geyik bana özel geliyor. Ben direkt kendim kestiriyorum.
Vallahi muhteşem.
İlk kez yedim ben geyik etini.
Valla normal bizim ete çok benziyor. <laughs>
Daha önce tavşan.
Bu şey orman meyveleriyle yaptıkları bir çay.
Tarçınlı çay.
Tarçını ben kendim koyuyorum. Normalde koymazlar. Koyan da var. Artı benim artısı da var orada.
Oh, çok güzel vallahi kokuyor.
Yani benim değişik şeylerim var.
Selçuk abi çok teşekkür ederim.
For you.
Abi Selçuk abi rastladık. Sağ olsun.
Selçuk abiye teşekkürler. Bedavaya verdi bize.
Selçuk abi harbiden adam.
Gerçekten tavsiye ederiz.
Türkiye'de Karslıymış. Ben de abi Erzurumluyum dedim. Oğlum Türkiye'li olduğunu söylemez zaten yeterli. Burada hepimiz aynı memleketliyiz dedi. Gerçekten geyik etini deneyimledik. Kendisi de yapıyormuş.
Glowy, değil mi? Glowy.
Bu da Glowy diye bir şey.
Orman meyvelerinden yapılan
İçecek. Orman meyveli. Yine buranın herhalde şey değil mi?
çayı. Orman meyvelerinden yapılan bir tarçınlı bir çay.
Bitki çayı ama tarçın herhalde kendisi eklemiş.
Aa bak burada şey var, somonlar var. Bir dakika.
Burada somon falan var. Sadece bakıyoruz, almıyoruz. Yarın çünkü geleceğiz. Yiyebiliyor herhalde değil mi Zehra?
Bunu yiyebiliyorsun. Çok güzel. Şunlar ne?
Çok güzel abi.
Geyik mi?
Yok ya bunlar da balık Zehra.
Somon ha.
Somon.
Aa şu.
O da herhalde ayı sucuğu, ayı şeyi. Az önce geyik etini deneyimledin.
Ayı sucuğu.
Ne düşünüyorsun?
Valla çok beğendim. Çok güzel. Tabii daha çok yiyeceğim yarın. Bugün sadece bir şey aldım.
Bu sene
Somon salatası.
kurbana ne diyorsun?
Geyiğe giriyoruz bu sene.
7 kişi.
7 kişi geyiğe gireceğiz.
Mantıklı abi. Mantıklı. Artık Selçuk abi de bize bir kıyak yapıp geyik <laughs> gönderir.
Bize buradan bir geyik verir.
Ha bak o söyledikleri yer buraydı. Bu havyarlar vardı, balık havyarları. Ha bunlar da çok pahalı.
Havyarlara bakar mısın?
110 euro falan. Gel hemen uzaklaşalım.
Şu o şey meyvesi var ya, orman dağlardan çıkan otların altından bir meyve dedi. Onun reçelleri var bak orada. Burada yarın yemek yiyeceğiz.
Reçel abi şekerle pişireceğim.
Ama işte o zaman öbür yerde nasıl yemek yiyeceğiz onu bilmiyorum.
Onu da yarın yeriz.
Bunu da yarın yiyeceğiz.
Neyse bakalım. Burası şu anda deniz ha. Baltık Denizi arkadaşlar. Tabii deniz donmuş.
Bir bakayım ben kırılıyor.
Ya saçmalama Zehra.
Bakacağım ya.
Zehra. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hayır oraya bir şey olma önemli değil. Sağlık harcamaları çok yüksek burada.
Hayır abi bakayım batıyor mu batıyor mu kırılıyor mu?
Şeyimiz de yok. Yurt dışı sigortamız da yok. Kırılır abi buz buz.
Buz kırılıyor mu? Ya ne kırılması ya, kırılmaz o.
Allah'ım yarabbim ya. Nelerle uğraşıyoruz işte. Neyse bak bir şey söyleyecektim unuttum.
Ya beklentimin 100 katı daha iyi bir yer.
Helsinki değil mi?
Kesinlikle.
Biraz beklentimiz düşük tutmuştuk hani küçük küçük bir yer diye ama gerçekten güzel.
Aynen. Yok kışmış işte falan mı? Yok abi yok ya.
Güzel bir yer.
Spor yapıyor.
Şimdi yarın nerede canım yüzeceğiz biz?
Şuradaki havuzda.
Şuradaki havuzda yüzeceğiz.
Denizde.
Öncesinde havuz, sıcak bir havuz var herhalde.
Ay insanlar yüzüyor bak. Hayır, sıcak havuz yok. Saunada soğuğa atlayacaksın.
Tamam.
Yani beyin kanaması.
Yani tam ne yapacağımızı bilmemekle birlikte mantıksız bir şey yapacağımız kesin.
Ya gerçekten insanlar ne yapıyor şimdi
Bu şeyde yüzeceğiz işte. Sıcakta bir şey yapacakmışız.
Bak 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 koşuyor kız koşuyor saunaya gidiyor.
Lan.
Ama terlik getirmedik ya.
Ha, yani tek eksiğimiz burada şu an terlik, öyle mi?
<laughs> Ya boş ver, çıplak ayakta şey yaparız daha iyi şey çelikleniriz.
Evet arkadaşlar, burada Finliler.
Bakın bakın bakın.
Adam baksa çıplak yürüyor ha.
Adamlar çıkıyor.
Ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Bunu yapacağız yarın. Yarın akşam buraya gelip
Bak bak yüzüyorlar işte.
Finlandiya'daki tatilimizi muhtemelen yarın sonlandıracağız. Bura. Araba gelmiyor Zehra.
Ama geçmiyoruz. Çünkü
Kırmızı yandığı için geçmiyoruz.
araba gelmese de çünkü kadın uyduğu için ayıp olur diye biz de geçmiyoruz arkadaşlar.
Çünkü biz kurallara uyuyoruz değil mi? Başka bir sebebi yok. Başka sebebi yok. Başka bir sebebi yok.
Çünkü bizde çok kültür.
Şimdi şu Kapelli'de mi yemek yiyeceğiz Zehra? Ne yapacağız?
Kapelli'ye bir bakalım. Bunu internette görmüştüm ve
Kapelli'de arkadaşlar daha önce araştırmıştık. Burası da böyle güzel elit bir mekan.
iyi güzel, ünlü. Bir bakalım dışarıdaki fiyatlarına.
Ünlü bir mekan. Her mekanda fiyat listesi kesinlikle şeyde yazıyor.
Dışarıda var.
Türkiye'de bu sisteme yeni geçti.
Geçti ama.
Yani geçti işte yani geçti.
Ha, burası işte 24 saat açık falan.
Sadece bir yerde yazıyor. Burada değil mi 24 saat açık olan?
24'e kadar, 12'ye kadar. Yani burası ama dışarıda şey yazmıyor.
Zehra sallıyorsun ha. 24 saat açık olan bura değil.
Ama Allah Allah. Adam buradaymış diye hatırlıyorum.
Gel. Passing kind please.
Kapelli ama duydum bunu.
Gel gel.
Ama orada daha böyle geyik sosları falan vardı ya.
Abi girişi zaten diğer taraftaymış ya.
Burası değil. Değilim, burası lüks bir yer belli.
Allah Allah. Nereden anladın lüks oldu?
Ya bir kurşunumuz lüks bir yerde yeme kurşunumuz var. Onu da üstü güzel atmak istiyoruz. Diğer yöresel şeyleri yiyeceğiz hep.
O zaman şurada kaldırım yok ha şu an. Ben sana söyleyeyim.
Bir tane de yiyeceğiz.
Şu an karşıya geçmeliyiz yoksa üstümüzden geçecekler. Şu an bisiklet yolunda yürüyoruz Zehra.
Bisiklet yolunda yürümenin cezası var biliyor musun?
Tamam işte onu ödememek için şu yola geçmemiz lazım.
Evet, onun için oradan kaçıyoruz.
Evet. Kardeşindeyiz.
Şu park, burası bir park.
Aa, burada çok güzel bir şey fotoğraf çekiliriz ha. Biraz fotoğraf çekilelim. Çok güzel. Işık da falan da var burada. Evet, güzel bir yer.
Ama çekiyorsun zannediyorum.
Çekiyorum zaten.
Hayır, fotoğraf.
Ha işte o adam var ya Zehra, heykeli olan adam.
Hani?
Şu ileride bak, şu orada.
Ha, atın üstündeydi. Bu değil abi, bu değil.
Şu orada. Tamam ya, attan inmiştir. Onu da buraya yapmışlardır yani. Hani attan inmiş adam, onu buraya yapmışlar yani.
O caddenin ismi, hem adamın ismi hem o caddenin.
Yani birkaç konuda yorum yapmak istiyorum.
Herhalde seçim dönemi uzak diye Helsinki Belediyesi işleri biraz savsaklamış. Yani biraz yollar gerçekten şey.
Ama bak şöyle çakıl gibi bir şey dökmüş.
Evet.
Kaymıyorsun. Yani savsaklamış diyorsun da.
Ya sırf Helsinki Belediyesi'nin desteklediğim partiden diye Zehra.
Yok gerçekten bak her yerde şu.
Yani dök. Ya şunlar ne abi Allah aşkına?
Tamam da ne yapsın adam, nereye gidiyor? Her yer sürekli adam nereye götürsün ama hiç ayağın kaymıyor.
Ya bence birazcık
Bak şöyle çakıl gibi bir şey dökmüş yere.
sınıfta kaldı. Tuz Zehra. Tuz, bildiğin tuz.
Şu kayalar tuz mu?
Ya işte tuzlu kaya. Yani şöyle bir şey.
Yok hiç kaymıyor mu? Bizde olsa okullar tatil olur.
O yüzden Helsinki Belediyesi. Burada da tatil.
Yok burada gayet hayat devam ediyor. İnsanlar sokaklarda.
Zehracığım burada senenin 9 ayı böyle, ne yapsınlar?
Bizde olsa sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Kar var yollarda.
Bura mezarlık mı ya Zehra? Zincirlikuyu gibi.
Bence anıt.
Ne gibi?
Her ölen şey için anıt olabilir ya da yazılar mı?
Bunu bilmiyoruz ya. Buna bakacağım.
Sabah bakarız yarın.
Yani bir şey mezarlığı ya.
Gündüz gözüyle.
Şu adam da orada atın üstüne bir şey yapmış. O senin adam herhalde bu.
Hani nerede benim adam?
Şurada bu.
Atlı adam mı? Ha.
Ha, atlı adam. Buranın kahramanı.
Göremiyorum. Nerede abi atlı adam?
Ya şurada işte Zehra. Burası da Atatürk Parkı.
O değil abi. Bizim normal Atatürk gibi heykeli var.
Tamam işte bak onun da var ha. Atatürk gibi bir heykeli var işte.
O değil abi.
Atı var üstüne.
Üstünde olacak kendi.
2-3 kişi binmiş ama.
Kendi üstünde olacak. Öyle değil.
Şeyse.
Çantamıza koyalım mı diyorum da lazım olur. Şimdi peçeteye para verecek değiliz.
Abi peçeteyi
Arkadaşlar öğrencilik hayatımıza döneceğiz. Her şeyimizi silelim.
ne diyeyim ben bilmiyorum ki ya.
<laughs>
Harbiden kürdan peçete.
Arkadaşlar kürdan, peçete.
Genetik miras böyle bir şey mi acaba ya?
Hayır yani.
Ya burası çok meşhur bir hamburgerciymiş değil mi Zehra?
Evet ünlüymüş. Ama tuz falan oradan mı alıyorsun? Çok değişik.
Evet, tuz nasıl? Yok mu orada?
Tuz yok burada.
Ben gideyim alayım.
Çok değişik. İçinde bir şeyler var.
Harbiden çok güzel arkadaşlar.
Soslar.
Muhtemelen içinde domuz eti var. <laughs>
Domuz yok dedik ama.
Yok, domuz istemedik de. Gerçekten güzel, şaka bir yana. Harbiden çok güzel yapmışlar. Ney buranın şeyi? Ney lan marka falan da bu?
Ünlü burası.
Ben unuttum. Naughty Burger mi?